Hocam orada gösterdiler. Ben hiç bakmadım.
Bak bak Alperen bak. Havaya bak.
Sen uçurtmanın başında durmuyorsun.
En yukarıda benim uçurtmam olacak.
Aynen evet, ipine göre en
Eskiden diyorum ya, şaka yapıyorum. Sadece arkadaşlar. Ben basınım basın.
Hala geldi Allah.
Bak kaçmaya çalışıyor. Şuna bak.
Doğru gelin.
Çevreyi kirletme Feza.
Çocuklar çok mutlu burada olmaktan. Hepsi kahkahalar atıyor. Biz de çok sevinçliyiz. Umuyorum bu geleneksel bir hale gelir. Her yıl burada daha büyük bir şekilde uçurtmalar uçururuz. Herkese katıldığı için çok teşekkür ederiz. Organizatör arkadaşlarımıza da bizi destekleyen, sponsorluk yapan tüm kurum kuruluşlara da çok teşekkür ederiz.
Yeter artık bırak.
Daha önce hiç uçurtma şenliğine katılmamıştım. Çok mutluyum. Daha önce hiç böyle eğlenmedim.
Daha önce hiç uçurtma uçurmuş muydun?
Evet, Ankara'da da uçurdum dedemle ama uçurtma hemen yere çakılıyordu orada. Burada da hemen çakılmıyor çünkü burada bayağı rüzgar esiyor.
Eğleniyor musun?
Evet. Benim adım Elif Eylül Veli. Bugün çok mutluyum. Uçurtma şenliğine geldiğim için özellikle.
Neler yapıyorsun bugün?
Uçurtma uçuruyorum ve şu anda ikinci uçurtmam olabilir.
Mutlu musun?
Evet.
Diğer uçurtmalara takılıyor mu?
Evet, bazenleri.
Tam karşıda üniformalı birisi vardı konuşan, dedim o mu acaba diye.